Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz gibi sizlere bu ürünü geçenlerde tanıtmıştım, colourlock diye. Bir önceki videomuzda arabamızın koltuklarının derilerini bakım yapmıştık. Direksiyon yenilemesini başka bir video yapalım dedim, özel bir video. Onu da bugün yapacağız. İlk önce direksiyonumuzun eski halini bir çekeyim, göstereyim sizlere. Yani bu kitimizle direksiyonumuzu yeni bir görüntüye getireceğiz tekrardan eski haline. Şimdi şu an baktığınız gibi ayna gibi parlıyor direksiyonumuz. Şuradaki çizikleri görebilirsiniz, yüzük izleri falan. Bunların hepsini bu kit sayesinde gidereceğiz. Eğer sizler de bu ürünü almak istiyorsanız yorumlar kısmına koyduğum linkten sipariş verebilirsiniz. Direksiyonumuzu bir yenileme işlemine geçelim arkadaşlar. Direksiyonumuzun eski hali. Şuradaki çizikleri de özellikle yakından çekeyim. Yüzük izlerine. Ve birazdan olacaklardan sonra direksiyonumuzun ne hale geleceğini sizler de göreceksiniz. Şu an aşırı pis. Yani parlıyor. Bu arada arabaya detaylı temizlik yapıyordum. Geri vazgeçtim çünkü direksiyonumuzu yapacağımız için geri batacaktı araba. Dedim ki en iyisi direksiyonumuzu tamir edelim. Yani yenileyelim ve ondan sonra detaylı temizliğe geçerim dedim. Bu nedenle de şimdi direksiyonumuzu yenilemeye geçiyoruz. Geçmeden sizlere ilk önce kutumuza neler varmış onu göstereyim. Ufaktan bir kutu açılımını yapalım. Şöyle ufak bir kutunun içinde geliyor. İçinde aslında birçok şey var. Evet, şu kutunun içinden bir sürü şey çıktı. Bu kutumuzu şuraya bir salalım. İlk neyden başlayacağız? Onlarla başlayalım. Sizlere bir göstereyim ne işe yaradıklarını. Şurada iki tane ilacımız var arkadaşlar. Şu sağdaki üzerinde Fransızca yazdığı gibi nettoyant diyor. Bununla ilk öncelikle direksiyonumuzu temizleyeceğiz. Üzerindeki yağı alacağız ve yumuşatacak arkadaşlar. Çünkü şu an sert ve çok yağlanmış yani direksiyon. Ve daha sonra bunu yaptıktan sonra şurada görmüş olduğunuz benzinimizle esans yazıyor. Bununla direksiyonumuzu degrese yapacağız. Yani üzerindeki o pisliği alacağız. Şurada zımpara kağıdımız var. Bu zımparayla direksiyonumuzu bir güzelce zımparalayacağız ve ondan sonra boyamızı yapacağız. Boyamızı da yaptıktan sonra arkadaşlar üzerine korumasını yapacağız. Şu soldaki bulunan şişemiz. Boyamız kurduktan 24 saat sonra bunu uygulayacağız. Bunu da yaptıktan sonra şöyle bir koruma kremi var. Biraz daha parlak görüntü sağlıyor ama ben bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü direksiyonumuzu ben mat olmasını istiyorum. Onunla kullanırsak belki parlayabilir diye bu uygulamayı, yani bu işlemi yapmayacağım arkadaşlar. Evet, gelin dilerseniz ilk öncelikle direksiyonumuzu temizlemekle başlayalım ve ondan sonra boyamızı yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görebileceğiniz üzere korumamızı yaptık. Her yeri bantladık. Şimdi sıra şu şeyimizi kullanmakta. Bunu. Bunda süngerimizi yapacağız. Sünger nerede? Sünger de burada.
Şu sünger yardımıyla direksiyonumuzu ilk öncelikle yumuşatacağız ve temizleyeceğiz. Şununla nettoyant doux pour cuir lisse'miş. Tamamdır. Kokusu yok. Aynen, koku falan yok. Neyse, asit falan değildir. Asit olsa direksiyona niye sürelim, değil mi? Az üzerimize döktük de inşallah pantolon erimez üzerimizde. Bakalım artık, yapacak bir şey yok. Geçti. Bu arada %20'sini yere döktük arkadaşlar, şansımıza. Bence bu kadar yeterli. Daha fazla dökmeden sağa sola kapatalım hemen. Aha, pantolon eridi. Şaka maka <laughs> pantolon erimesin ya. Aha, yağmur yağıyor. İyi, havada serinlemiş olur. Sıcaktan yanıyordum. Tamamdır. Bunu yaptığımıza göre şimdi normalde şu benzinle temizleyecektik ama bunu üzerimize dökmeyelim, kokusu çıkmaz. Bu arada bu nasıl benzinmiş onu anlamadım. Şeffaf renk. Benzin bu kadar beyaz mıydı? Şuradan şu bezlerimizi de bir açalım. Şunu kullanalım. Evet, bu bezimizle benzinle üzerinden geçeceğiz. Oo, aspirit gibi koktu. Aspirit. Türkçesi ne ki onun? Hani boya temizlemek için kullanıyorlar ya. Aynı onun kokusu. Neyse, şu az bir dökelim ama üzerimize dökmeyek. Biz bunu hatta kapatalım. Elimizden bir kaza çıkmasın. Alev almayalım arabanın içinde. Evet, bir güzelce benzinle direksiyonumuzu siliyoruz arkadaşlar. Şu bantları çıkaralım biz hatta. En sona yapalım. Nasıl olsa boyayacağız ya. Boyama işlemine geçerken bantlarız tekrardan. Çünkü bunlar rahatsız ediyor. Şöyle bir güzelce biz temizleyelim direksiyonumuzu. Evet arkadaşlar, bir güzelce temizledik. Zımparalama işlemine. Hadi bakalım. Şu an korkunç bir görüntü olacak ortada. Bismillah diyerek zımparalamaya başlayalım. Allah'ım inşallah yanlış şey yapmıyoruzdur. <laughs> Direksiyonu batırmayız daha fazla. Zaten direksiyonu da batırırsak M5 direksiyon takarız. Şu an bildiğiniz bayağı bir zımparalıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu da böyle bir videoydu. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar, daha bitmedi. Şu an zımpara yapma işlemini bitirdim. Son hali bu şekilde. Benzinini de sileceğiz ve ondan sonra boyama işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şu an bir güzelce zımparalamayı yaptık arkadaşlar. Tekrardan bir benzin üzerindeki tozu falan alacağız, temizleyeceğiz. Ve ondan sonra boyama işlemine geçeceğiz. Şimdi şunu hafiften yine bir tekrardan bir benzin dökelim. Hatta dışarıda dökeyim mi arabanın içinde. Evet arkadaşlar, şu an boya yapma aşamasına geldik. Üzerimizi bir kapatalım. Az önce neler yaşandığını gördük. Boyayla aynı şeyi yapmayalım. Şöyle bir üzerime eski bir ceket koyayım. Boya falan dökmeyeyim üzerime. Tamamdır. Şimdi asıl bölüme geldik. Şöyle bir siyah boyamız var içerisinde. Oo. Bir de eldiven göndermişler sağ olsunlar. Eldivenimiz de var. Ne güzel. Elimiz kirlenmeyecek. Tamamdır. Boyamıza bakalım. Bu arada arkadaşlar her renk direksiyonları için boya var. Sarı olsun direksiyonu. Sarı boyası da var. Yeşili de var. Kırmızısı da var. Kahverengi de var. Her renkten boya var arkadaşlar. Evet. Şimdi hafiften bir damlatalım boyamızı. Çalkalamaya gerek var mıydı? Bence var. Bence sallayalım biraz. Aynen. İçinde boncuk varmış. Sallamak gerekiyormuş. Bant tutmuyor ki ya. Evet, İlk katımızı sürüyoruz arkadaşlar.
Evet, ben sizi burada durdurayım arkadaşlar. Ben yapmaya devam edeyim. Ondan sonra son halini gösteririm. Bakalım nasıl olmuş. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an ilk katımızı attım. Kurumasını bekliyorum. Zaten yavaştan kurumaya da başladı. Sonra ikinci katını atacağız. İkinci katını attıktan sonra korumasını yapacağız ve ondan sonra işlemimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Şu an ikinci katımızı attım. Kurumasını bekliyorum. Bu işlemden sonra 24 saat beklememiz gerekiyor. 24 saat sonra şu görmüş olduğunuz boya korumamızı yapacağız. Evet, ertesi günden hepinize selam arkadaşlar. Direksiyonumuzun son halini göstereyim. Ve istediğim gibi oldu gerçekten. Şu an efsane mat duruyor. Diğeri bildiğiniz gibi ayna gibi parlıyordu. Direksiyon dediğiniz böyle olacak arkadaşlar. Parlamaması gerekiyor. Bir de size şuradaki çizikleri de göstereyim. Çiziklerimiz de gitti. Şurada bildiğiniz gibi yüzük izleri vardı. Bakın şu an hiçbir şey yok. Sadece şurada bir çizgi kalmış ama orası derin olduğu için. Ama yoksa diğer çizgiler falan çizikler gitti arkadaşlar. Odaklasa. Şöyle göstereyim. Ve gayet efsane şık oldu. Ve şimdi arkadaşlar son olan uygulamamızı yapacağız. O da şu ilacımızı kullanacağız. Evet arkadaşlar, bu işlemi de bitirdik. Ve direksiyonumuzun son hali biraz beklememiz gerekecekmiş. Ondan sonra geri o eski hali mat rengine kavuşacak. Ve burada da bu işlemimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Birazdan görüşürüz diyelim. Son haline tekrardan bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Şu an istediğim gibi gidiyor. Şunu da belirtmek isterim. Direksiyonumuzun şu kısmı soyulmuştu. Yani şuradaki dikişleri kalkmıştı. Görsel resmini koyarım. Bu dikişleri tekrardan diktim ve aynı orijinal gibi de oldu. Bakın şöyle göstereyim. Burası komple açılmıştı arası. Dikişleri çıkmıştı. Ve şu an efsane oldu. Evet arkadaşlar, aradan birkaç saat geçti ve direksiyonumuz kurudu. Şu an efsane oldu. Size son halini de bir göstereyim. Şöyle bir bakın. Siz ne düşünüyorsunuz? Önceki halinin resmini şuraya bir yere koyarım. Bir de bu haline bakın.
Şöyle yakından çekeyim. Bunlar da bu arada toz arkadaşlar. Bir şey değil. Elimde ıslak. Evet. Böylelikle de bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda normalde arabamızın sıla yolunu hazırlayacağız. Yani tekerlerini değiştireceğiz. Bunları burada bırakacağım. Eski jantları götüreceğim. Onları Türkiye'de bırakacağım. Ve arabanın tamponlarını değiştireceğiz. Eski tamponlar takacağım. Çizik falan. Çünkü o eski tamponları da Türkiye'de bırakacağım. Bunları Fransa'da bırakayım diyorum. Tamponlarını değiştireceğiz. Ondan sonra ön panjur değişecek. Farlarını da muhtemelen bu videodan sonra far videosu gelebilir arkadaşlar. Farları söküp ya içini siyah boyayacağım, siyah parlaka, ya da merceklerimizi değiştireceğiz. M4 mercekleri takacağız. Bir önceki videomda size anlattığım gibi. Yani birkaç bir şey yapacağız artık. Ondan sonra sıla yolu videosu gelecek ve artık Türkiye'de sanayi günlükleri videosu gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın diyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Tekrardan göstereyim şu direksiyonu. Vallahi işçiliğimi çok beğendim. <laughs> Efsane oldu. Artık arabaya bir detaylı temizlik yapabilirim. Arabanın son hali. Şöyle göstereyim. Araba berbat durumda. Şimdi arabaya bir detaylı temizlik yapayım. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.